Son programı çekmeye gidiyoruz. Duygulu musun İbrahim?
Duygulu?
<laughs>
Ne demek istedin acaba?
Kelimeyi çıkaramadım yani, duygusal mısın mı demem gerekiyordu.
<laughs> Ben romantiyimdir kendi içimde.
Son programı çekmeye gittiğimiz için yani beni bundan her hafta beni görüyordun, artık beni göremeyeceksin.
Nasıl bir sohbet? Üzgün müsün? Hüzünlü müsün falan. Ya komşuyuz kuzum biz, niye görmeyeyim ben seni ya, Allah Allah.
Ben evde yokum da ondan. <laughs>
E tamam işte, repoların var, tenis oynayacağız öyle konuşmadık mı?
Evet, tenis oynayacağız, doğru söylüyorsun. Ama Hülya Kap var, evet, Hülya Kap'a hazırlanıyoruz biz ikimiz.
Aynen, Hülya Kap'a katılacağız <laughs> beraber.
Peki
Hı.
yani bir iş yaptık beraber, 16 bölüm çektik.
Evet.
Şimdi son programı çekmeye gidiyoruz.
Evet. Evet.
Senin için hiç mi bir anlamı yok?
<laughs> Olmaz olur, bir daha bir daha
Peki benimle çalışmak nasıldı?
harikuladeydi gerçekten. Yani zaten tanışıyorduk.
Övüyordun, kayıt kesildi. Ne şans.
Aynen. Devam edeyim mi övmeye? Baştan mı alayım yoksa?
Benle bir daha olsa bir daha çalışır mısın? Onu söyle.
Tabii ki kesinlikle çalışırım.
Eda Ece ve İbrahim Selim bir arada.